Hedeflerimizi büyütmeye ve bu hedeflere doğru daha hızlı, daha güçlü adımlarla yürümeye odaklanmış durumdayız. İstanbul'u sadece yatırımlarla da dönüştürmüyoruz. Aynı zamanda bu şehirde derin bir zihniyet dönüşümüne de vesile oluyoruz. Ve açıkçası biz İstanbul'da aslında büyük bir yolculukla geleceğe hazırlanıyoruz. Çünkü İstanbul küresel ölçekte de büyük bir iddia taşıyor ve taşımak zorunda. Bunu hem hak ediyor hem de bunu başaracak kaynaklara da sahip bir şehirdir İstanbul. İstanbul küresel ölçekte çok daha ileri noktalara erişebilmek ve içinde yaşayan vatandaşlara daha yüksek bir yaşam kalitesi sunabilmek için dönüşmelidir. Mutlak dönüşmelidir. Bu aziz kentin dönüşümü, ülkemizin de dönüşümü demektir. İnanın bu aziz kentin dönüşümü, olumlu her hamlesi yakın coğrafyanın da dönüşümü, barışı, huzuru ve güzelliği demektir. O yüzden azmimiz ve kararlılığımız çok yüksek. Enerjimiz ve inancımız tam. Kondisyon ve dayanıklılık olarak, moral ve motivasyon olarak en üst seviyedeyiz. Bizden daha hızlı koşacak birisini biz tanımıyoruz.